Huu, günlük vlog videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Ben de bu videodan Fatih Tombak. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi saçlarım da dağınık bir şekilde kalktım. Kahvaltı yaptım ve kalktığım gibi videoya geçtim. Bu arada ya videolarım haftada üçe çıktı. üç, belki altıya da çıkabilir. Yani bir haftaya altı videoda yerleştirebilirim. Umarım yerleştiren daha aynaya bakmamıştım. Sabah kalktığımdan beridir. Kendime biraz bakmam lazım ve sevmem lazım. Bakın ayna, ben, ayna. Merhaba. Selam. Günaydın. Bak kendime aşığım diye boşa söylemiyorum arkadaşlar. Of. Saçlar dağınık dursun ya. Güzel duruyor. Ya yapacak bir şey yok. Abonemiz az olduğundan dolayı bütçemiz de az. O yüzden telefonla çekiyoruz. Abonemiz yükseldiği zaman bütçemiz yükselecek ve kameraya geçeceğiz. Öyle. Ve şu anda yurttan çıkıp size bir günlük vlog yapacağım. Arkadaşlar size bugün e, günlük üniversite zamanlarında bir üniversiteli gencin hafta sonlarında şehir dışında bekleyin bir dakika. Ya biraz önce video kayıt yapmıyor. Şey, e, parmağımı okutmaya çalışıyordum, okumadı. Allah'tan şu an okuyor. Video kaydediyor mu ya? Video da kaydoluyor. Arkadaşlar bugün sizlere e, bir gencin, bir üniversiteli gencin şehir dışında kaldığı zaman, ailesinden uzak bir şekilde yaşam sürdüğü zaman hafta ah, hafta sonları günlük yaşamında nasıl bir şey yapıyor, ne aktiviteler yapıyor onları göstereceğim size. Artı okula gidip geliyorsun. Artı e, ders çalışıyorsun. Eşek gibi çalışıyorsun. Benim gibi tembellik yapmayın arkadaşlar sizler. Benim salın boşver. Neyse. E, bunu bile çekerken bir ödev yapıyorum mesela. Arkadaşlar ayrıca kafelere gidiyorsun. Zaten göt kadar Kastamonu'da yani affedersiniz de küçücük Kastamonu'da ne yapılabilir ki zaten? Kafeye gidilir, iş merkezine, Kuzeykent'teki. Kafelerde ge- gezersin, çay kahve içersin en fazla. Ve arkadaşlarla sigara içersin yani. Bak sinirliyim bak. Sabah sabah ayılamadım. Ben bir sigara yakayım en iyisi de. Sigara içeyim. Alamadım ya. Yani öyle yapıyorsun. Başka hiçbir şey yapamazsın. Bak efkarlandım gene ya. Ya da kız arkadaşın olur. Kız arkadaşınla yani sohbet edersin, buluşursun, görüşürsün. Öyle vakit geçer. Yoksa üniversite geçmiyor biliyor musunuz? Hele şehir dışında hiç geçmiyor. Şu videolarımda neden hep tır geçiyor?
Ya. Allah Allah. Arkadaşlar şu anda güvenlik noktasında bir kart gösterip oradan geçeceğim, devam edeceğim. Gördüğünüz alan e, yurdun girişi. Yani şurada biliyorsunuz yurt vardı. Burada da şey var işte, giriş. Öyle yani. Arkadaşlar e, çok fazla güneş var ve çok soğuk. Biraz da rüzgar, rüzgar var, esiyor. Ondan dolayı kapüşonu çektim bilerek. E, çok fazla rüzgar sesi gelmesin diye. Ayrıca güneş de olduğundan dolayı biraz güneş gözlüğü taktım. Ondan dolayı böyle gözüküyorum. Ee, gelin bugünkü vlogumuzun konusu da şey olsun. Radyo, televizyon, sinema olsun. Okuduğum bölüm. Arkadaşlar ben Kastamonu Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bölümümden memnunum. Çünkü ben bölümümü isteyerek yazmış öğrenciyim. Full tercihimi ben Kastamonu olarak yazdım. Ya işte full tercihimi radyo, televizyon, sinema olarak yazdım. Ya gönül isterdi ki Güzel Sanatlar Fakültesi okuyayım. İletişim, yani İletişim Fakültesinden öte Güzel Sanatlar Fakültesi sinema, televizyon falan okuyayım isterdim. Yapsam şu an yatay geçiş yapabilirim ama yapmayacağım. Yani gerek duymuyorum şu an için. Son senem Allah kerim. Umarım mezun olurum diye umuyorum. Uzamaz diye umuyorum. Uzayacak gibi gözüküyor ama. Yani tek derdim şu an üniversiteyi bitirmek. Bir mezun olup diplomamı almak. Şu anda gördüğünüz gibi e, kampüste geziyorum. Sizinle birlikte video çekiyorum. E, arkamda şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama arkada bir yurt var. Bekle, şurada görüyorsunuz bak, tam şurada. E, her gün biz bu yokuşu, bu yolu sürekli çıkıp iniyoruz. Okula gidiyoruz ya da ne bileyim Kuzeykent'te iş merkezine falan gidecek olduğum zaman sürekli buradan şey yapıyorum. Ve arkadaşlar bölümüm, bölümümüzün meslek dallarını söyleyecek olursak bayağı bir geniş. Yani örneğin bu mezun olduğumuz zaman bu bölümden, radyo, televizyon, sinemadan neler yaparız? Hani işsiz, parasız gezersiniz diyen adamlar var ya. Zi ne parasız geziyorsun lan? Bu meslekte arkadaşlar para var. Tabi yaptığınız yeteneğinize göre. Yani ben oyunculukta mesela arkadaşlar benim gelirim güzel. Parasını söylemeyeceğim ama yani güzel bir geliri var. Mezun olduğum zaman oyunculukla ilerlemek ister, isteyecek olursam, oyunculuk sektörüne atılacak olursam, sinema sektörüne güzel parası var. Televizyon sektöründe de güzel para var. Ya yurt dışına çıkarsam deli gibi dolar üzerinden para kazanıyorsun. Oturduğun yerden de para kazanabiliyorsun bu bölümden mezun olduğun zaman. Yattığın yerden de para kazanabiliyorsun. Ee, ne bileyim.
Sinemayla uğraştığın zaman da para kazanabiliyorsun. Televizyonla uğraştığın zaman da para kazanıyorsun. Gazetecilikte para yok diyorlar mesela. Gazetecilikte de la para var. Kim yok diyor. Benim bir abim var şu an İngiltere'de mesela. Kim yok diyorlar para yok diye. Para var arkadaşlar. Yani medya sektörünün içerisinde para var. Deli gibi de para dönüyor. Ama tabii ki büyük şehirlerde iş yaparsanız çok fazla kazanırsınız. Küçük şehirlerde yaparsanız cüzi bir miktar kazanırsınız. Gene ama kötü kazanmazsınız. Yani bir çek bak. Ama artık ha söveceğim, gerçekten söveceğim. Ulan ben her video çektiğimde ya otobüs geçiyor ya araba geçiyor ya tır geçiyor. Yani artık küfür etmek istemiyorum. Arkadaşlar bizim bölümümüzün meslek dallarını sayayım size. Bir, yönetmenlik. Yönetmenliğin de güzel bir parası var. Bak. Araba geçti gene, ben delireceğim. Güzel parası var yönetmenliğin yani. Bir bölüm başı bir dizi çekecek olsan oh köşeye dönersin yani. Film de çekecek olsan köşeye dönersin. Reklam da çekecek olsan köşeye dönersin. Bir klip çekecek olsan, ki benim şu an bir klip işim var. Nette müziğe çekeceğim mesela. Ee, her neyse onu karıştırmayalım. Şu an konudan sapmayalım. Okuduğum yerde yani bu işte uğraşabiliyorsun arkadaşlar. Senin ne kadar donanım sağladığına bakıyor. Ne kadar yeteneğin var ona bakıyor. Yaptığın işlere bakıyor. Ben çok emek veriyorum. Elimden geldiğince çabalıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bildiğim kadar bilmediğim bir sürü şey var. Öğretmenlerimden öğreniyorum bilmediğim şeyleri. Arkadaşlarıma anlatıyorum bildiğim bir şey olduğu zaman. Onlara da ben öğretmeye çalışıyorum bilmeyen arkadaşlara. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani sınavlardan yüksek not almaya çalışıyorum. Alamasam da. Olabilir bunlar. Normal yani. Üniversite arkadaşlar normal. Çok takmayacaksın kafaya. Kafaya takmayacaksın. Rahat olacaksın biraz, biliyor musun? Biraz kafayı rahat tutarsan, umursamazsan bazı şeyler iyi oluyor. Ben mesela elimden geldiğince videolar çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ben sinema sektörünün mesela, medya sektörünün daha doğrusu tamamen içinde olmayı düşünüyorum. Tüm her sektörün. Ben mesela dublaj yapıyorum arkadaşlar. Dublajla uğraşıyorum. Seslendirme yapıyorum. Ondan sonra e, oyunculuk, yönetmenlik yapıyorum. Hobi olarak müzik yapıyorum. Müzik söylüyorum. Müziklerle uğraşıyorum. Ya elimden geldiğince tüm her şeyi yapmaya çalışıyorum. Zaten e, bu sektöre bura, bölüm okuyan arkadaşların da yapması gereken bu bence. Ben mesela e, utanmıyorum. Kamera arkasında, kamera önünde her noktada iş yapabiliyorum ve utanmadan da yapabiliyorum yani. Sanatta ayıp yoktur, ayıp yoktur. Yapacaksın arkadaşlar. Zaten istesen de istemesen de paranın ucunu gördüğünüz zaman yapıyorsunuz yani, merak etmeyin. Kimse hani yapmıyor falan ya. Şimdi bir şey diyecektim ama olmayacak. Yaparsınız ya, seve seve yaparsınız. O parayı öyle tomarla parayı gördüğünüz zaman emin olun seve seve yaparsınız. İsteseniz de istemeseniz de. Yapmam diyen arkadaşlar o yüzden yalan atıyor. Yatarak para kazanma olayına gelelim. Eğer kurguyla uğraşıyorsanız, montaj, kurgu, edit tarzı, bu Premiere Pro tarzı işlerle uğraşıyorsanız onun da güzel bir geliri var.
Yatar, oturduğun yerden, yattığın yerden para kazanmaktan da kastım. Mesela örnek veriyorum, bir televizyonun yahut bir sinema filminin ya da herhangi bir klibin falan montajını yapacaksınız diyelim. Bir çekimin. Ee, yattığınız yerden size mesela videoları yollarlar. Parasını da anlaşırsınız miktarında. Yaptığınız işe de kalitesine göre. Onun montajını yaparken mesela yattığınız yerden montaj yapabilirsiniz. Yataktan kalkarsınız. Home office mesela yaparsınız. Yahut lan daha yeni ambulans gördüm. Ambulansı süren, süren adam askerdi. Şok oldum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama ambulansın içinde asker vardı. Yani asker sürüyordu bildiğin ambulansı. Sağlıkçılara ne oldu acaba? Sağlıkçıların da önü kapanıyor askerlerden dolayı herhalde, bilmiyorum. Her neyse konumuza geçelim geri. Dönelim. Kapşon da düştü. Saçım da berbat duruyor. Anlam veremiyorum ama. Arkadaşlar mesela örnek veriyorum. E, yattığın yerden para kazanma konusuna gelelim. Yataktan kalktığın zaman video montajını yapacak olduğun zaman güzel de iş yapıyorsan bir televizyonun montajını yapabilirsin. Mesela örnek veriyorum. Home office tarzı. Televizyona gitmezsin para kazanmak için. Gidersin şey yaparsın mesela. Videoları alırsın. Televizyona uğramazsın çok fazla. Nadiren uğrarsın. Gidersin bir Starbucks'tan bir yerden kahve alırsın eline, çayını alırsın. Oturursun bir kafede montajını yaparsın. Kolay yani bu işler. Bu şekilde yapabilirsin. Ya da gittin yataktan kalktığın gibi yattığın yerden kışın iş yapmak istemediğin zaman gidersin yattığın yerden kurgu yaparsın. Para kazanırsın. Ha tabii sinema filmlerinde, setlerde yahut televizyon sektöründe, stüdyolarda çekim yapacak olursan, iş yapacak olursan bayağı bir kapsamlı bir durumu var onların. Onlarda da biraz yani dişini sıkman gerekiyor yani belli bir noktaya gelene kadar. Stüdyoda çekim yapman gerekiyor yani. Onlarda bir şey diyemiyorum. Ama parası da güzel yani. Şimdi az diyelim de yani nokta nokta yani. Küfür ettirmeyin lan bana. Küfür ettirmeyin. Neyi biliyorsunuz? Sanki sektörün içine girmişsiniz de konuşuyorsunuz. Para kazanmıyorsunuz diye. Ne kazanmıyorsun? Gayet de güzel kazanıyorsun. Mesela örnek veriyorum. Ee, yeni başlayan bir oyuncu mesela arkadaşlar, no name olan bir adam. Üniversitesini okuyorsa bölüm başı on bin lira kazanıyor. Bazen bir klip çekim oluyor ya da e, post model oluyorsun ya da ne bileyim gidip bir e, reklamda oynuyorsun oyuncu olarak ana kastında. on bin lira alıyorsun yani günlük neredeyse. on yirmi bin lira. Daha fazlaya da çıkıyor. Daha aşağısına deniyor. Değişiyor yani. Yaptığın yeteneğine bağlı. Ben yeteneğimi söylemeyeceğim için, fiyatı söylemeyeceğim için dudak uçuklayan bir fiyatlar dönüyor çünkü. Ondan dolayı ben konuşmayacağım kazancımı hiçbir zaman. Arkadaşlar kusura bakmayın, daha yeni bir, bir arkadaşım beni aradı da videomun içine etti daha yeni.
Öyle yani çekimlerden, oyunculuktan para kazanıyorsun, senaristlikten para kazanıyorsun ki Türkiye'de senarist diye bir şey yok. Yani iyi bir senarist yok. Görmüyor musunuz? Aşk filmleri çekiyorlar. Eğer adam gibi bir konu bulup çekecek olursanız, yapımcıya verecek olursanız yani dünyanın parasını kazanırsınız, kaldırırsınız. Yönetmen olarak da öyle. Yani eğer bir perspektif, bir açınız varsa, bir bakış açınız varsa ondan da güzel bir şey yaparsınız. Ben yıllarımı verdim mesela bir perspektif, bir bakış açısı yaratabilmek için, anlayabilmek için, çözümleyebilmek için. Ki şu an yani son dört beş senedir yönetmenlikle uğraşıyorum. Onun da bir parası var yani, güzel bir parası var. Bir gelin damat çekim yaptığın zaman, bir klip çekim yaptığın zaman güzel para kazanıyorsun yani. Para kazanmıyorum diyenler halt ediyor. Kıskandığından dolayı yapmayın, yapamazsınız diyen insanlar oluyor. Tınmayacaksınız, tınmayacaksınız. Onlar boş, troll o insanlar. O yüzden troll insanlara uymayacaksınız arkadaşlar. Hedefiniz varsa, hayalleriniz varsa o hayalinize devam edeceksiniz. Hayalinizi zaten gerçekleştirirsiniz. Ne bir gelir kaynağı, ne bir e, paraya muhtaç kalırsınız. Emin olun. Çünkü insan hayalini gerçekleştirdiği zaman o işten güzel kazanç elde edebilir. Ya bunu deme de demeyin yani. Magazinci de olsanız güzel kazancı var. Ne bileyim. Ya radyo, televizyon, sinemanın birçok alanı var. Alanlarını sayayım ben size. Yönetmenlik, oyunculuk, senaristlik, yapımcılık para varsa. Ondan sonra post prodüksiyonla ilgilenebilirsin. Prodüksiyon işleriyle ilgilenebilirsin. Televizyon işleriyle ilgilenebilirsin. Yayın yönetmenliği yapabilirsin. Gazetecilik yapabilirsin. Halkla ilişkiler yapabilirsin. Menajerlik yapabilirsin. Yani birçok şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, da, dalın da bayağı şey. Köşe yazarlığı yapabilirsiniz. Film eleştirmenliği yapabilirsiniz. Tiyatro eleştirmenliği yapabilirsiniz. Tiyatro oy, oyunculuk koçu yapabilirsiniz. Yani birçok noktada alanı var. Ve e, kapsamı dolu. Yani Türkiye'de yapabilecek her noktada bir iş yapabileceğim bir sektör. Bitirdiğin zaman. Ne mesela Kastamonu Üniversitesi'nde staj zorunluluğu yok. Staj zorunluluğu olmadığı için birçok insan staj yapmıyor. Ben mesela yapacağım arkadaşlar. Televizyon üzerine yapacağım. Ayrıca sinema üzerine yapacağım. Tiyatro üzerine yapacağım. Bir şekilde stajlar yaparak kendime bir gelir kaynağı açacağım. Ve oradan devam edeceğim. Daha çok yeteneğimin olduğu noktalara geçeceğim. Bir ayrıca görüntü yönetmenliği yapabiliyorsun. Benim gibi. Yani bir noktada, birçok noktada iş yapabilirsiniz yani. Emin olabilirsiniz bu konuda. Güvercin gördüm ben, onu bir çekmem lazım. Güvercin gel gel buraya, gel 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 gel. Uçtu güvercin. Güvercin uçtu ya. Tüh. Gitmeseydi ya. Güvercin de kaçtı benden. Tüm güvercinler kaçıyor. Güvercin uçuverdi, kanadı yanıverdi. Yar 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 yar. Yani demek istediğim, e, hedefleriniz neyse, hayalleriniz neyse onunla ilerleyin. Üniversitede de aynısı gibi. Meslek hayatında da öyle. E, ilişki hayatında da öyle. Hiçbir zaman mesela bir ilişkide sevmediğiniz bir ilişkiyi yaşamayın arkadaşlar, yapmayın. Toksik bir ilişki yaşamayın mesela benim gibi.
Ben çok toksik ilişki yaşadım. Şu an yaşamıyorum mesela. Hayatıma bakıyorum. E gezip eğleniyorum, tozuyorum mesela. Ya da ne bileyim, e, üniversite okuyorsanız sevdiğiniz alanları okuyun. Ben mesela e, kaç defa yıldım okudum bölümden. Hayallerimden oluyordum. E, çok sıkıntılar yaşadım ama bir şekilde devam ettiriyorum. Bir şekilde pes etmiyorum. Devam ediyorum. Okulumu okuyacağım. Hedeflerimden vazgeçmeyeceğim. Hedeflerimi devam ettireceğim bir şekilde. Çünkü eğer ben sevmediğim bir meslek okuyor olsaydım, bölüm okuyor olsaydım mesela okuyamazdım. Ben bırakmış olurdum şu an. Pes etmiş olurdum. Yarı yolda bırakırdım. Ama şu an bırakmıyorum. Neden? Çünkü sevdiğim bir meslek olduğundan dolayı bırakmıyorum. Üstüne gidiyorum daha çok. Hatalarımı görüyorum. Hatalarımdan telafi çıkarıyorum. Hatalarımdan yol çıkarıp bir şekilde bir şeyler yapıyorum yani. Elimden geldiğince. Okuyorum mesela, elimden geldiğince bir şeyler okuyorum. Hukukla alakalı şeyler okuyorum. Siyasetle alakalı şeyler okuyorum. E, sanatla alakalı şeyler okuyorum. Çünkü bölümümüzün her noktasında bir kapsamı var. Mesela radyo, televizyon, sinemanın siyaset dersleri alıyorsanız arkadaşlar, radyo, televizyon, sinemanın bölümlerinde bazı böyle, o, üniversitelerde siyaset dersleri var. Bizim mesela siyasi tarih, siyaset bilimi gibi dersler var bazı. Teorik. O dersleri aldığımızdan dolayı siyaset bilimi fakültesi var ya mesela, siyaset bölümü var. Onlar mesela mezun olduğu zaman milletvekili adayı olabiliyor ücretsiz. E, biz de olabiliyoruz mesela. Kim diyor iş yok. Siyasete de adım atabiliyorsun mesela. Yani hukuk dersi alıyoruz mesela. Hukukla da alakalı yüksek lisans yaptığın zaman e, adaletle alakalı şeyler yapabilirsin. Hukukla alakalı şeyler yapabilirsin. Savcı olabilirsin mesela. Psikoloji dersi alıyoruz mesela. Psikolojiyle alakalı şeyler yapabilirsiniz. Mesela sinema sektörüne girip e, bir oyuncu psikolojisini yönetebilirsin. Oyuncuların psikoloğu olabilirsin. Bir şey yapabilirsin. Yani bir noktada birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden alanımız bence geniş. Ve e, kötü bir alan dediklerine bakmayın. Sözel, kötü, hiçbir şey yapamıyor. Bok yapamıyor. Birçok alanda iş imkanı var. Bence de gayet güzel bir şey yani. O yüzden hedefleriniz neyse devam edin. Muhtemelen de bu videoyu izleyen arkadaşlar e, hayali vardır. Sinema sektörüyle alakalı. Hayali olan arkadaşlar izliyordur belki bu videoyu şu an. O yüzden o hayal olan genç arkadaşlarımıza, çocuk arkadaşlarımıza, çocuk oyuncu arkadaşlarımıza bir önerim var. Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Hayallerinizin peşinden koşun ki kimse sizi durduramazsın. Çünkü o zaman daha güçlü oluyorsun. O yüzden de net cevaplar isteyin. Net cevaplar isteyin ki net cevaplar alın karşınızdaki kişilerden. Ve o şekilde devam edin yolunuza. Kafede video çekmeye çalışırsam, izin verirlerse kafe sahipleri, e, video çekerim. Orada da böyle çay içtiğimizi, kahve içtiğimizi, ne bileyim eğlendiğimizi, sohbet ettiğimizi görürsünüz. Onunla alakalı böyle videolar çekebilirim yani.
O yüzden kafeye varınca video devam edeceğim. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi Kuzeykent, Kastamonu'nun öğrenci şehirlerinden noktası. Burası Migros. Burada A yüz bir, burada kahveler var. Kafeler yani, kahveler mi? Burada bir otobüs durağı var. İleride iş merkezi var. Ben iş merkezine gideceğim ve devam edeceğim videoya. Arkadaşlar soracaksınız ki okul yok, neden yok. Neden siz deli gibi çanta, bilgisayar falan taşıyorsun? Çok güzel soru. Ben size bunun cevabını vereyim. Şu an video çekiyorum. Video çektiğimden dolayı videoları aktarmam gerekiyor. Ha siktir lan, ben videoyu aktarabileceğim şeyi unuttum. Kabloyu unuttum. <laughs> Ya ben şimdi nasıl kaydedeceğim? Videoları bilgisayar aktarıp montaj yapacağım. Yandık ya, sıçtık ya. Gene yurda geçince yapacağım mecbur. Yani bu video bilgisayar var. Ondan dolayı videoları montaj yapayım diye aldım ama işte gerizekalı kafam onu unuttu. O yüzden o kadar yol tekrardan ben çekemem arkadaşlar. Gidip de e, onca yol gidip e, sırf kablomu almak için uğraşamam. Birinden rica eder kabloyu alırım. Ondan sonra videoları aktarırım. Ondan sonra videoyu montajlarım. Çok iyi. Huu, hi. O zaman geçelim. Bay bay. Kaçtım ben. Bu gördüğünüz yer Kuzeykent İş Merkezi. Hoş geldiniz diye bir tabela var. Ve burada telefoncular falan var. Yemek yeme yerleri var. Ve bu şekilde merdivenden indiğimiz zaman Kuzeykent İş Merkezi'ne geçmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu alanda kafelerin olduğu, restoranların olduğu alan var. Ve burası oyun parkı. Gördüğünüz gibi. Hadi gidelim şu an kafeye. Arkadaşlar bu gördüğünüz yer iş merkezdeki kafelerin olduğu yer. Ve benim geldiğim yer burası. The Corner kafe. Burası çok iyi. Arkadaşlar geldim ben kafeye. Boş bir alan bulup oturup bir şeyler içeceğim. Kedi varmış. Kediyle uğraşacağım biraz. Kedilerle oynayayım. Öyle yani. Yani arkadaşlar dedik de, dediğim gibi bölümüm güzel. Radyo, televizyon, sinema okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Ve iş olanakları bayağı yüksek. Bizim fakültede dediğim gibi staj sorumluluğu yok. Öğretmenler normal yani. Üniversite hayatı. Geçmek de var, kalmak da var. Kimseye kırgın olmamak lazım. Kırılmamak lazım. O şekilde yani hayatını iyi yaşayacaksın aslında üniversitede biraz da. Pişman olmamak için. Ben pişman olmadığım bir bölümde okuyorum. Hoşuma da gidiyor. Ne yalan söyleyeyim. Evet, biraz bazı psikolojik sıkıntılar yaşadım. Ama şu anda gayet iyiyim. Ve sizin için YouTube'a geri döndüm mesela. Video çekiyorum. Sizler de o yüzden videomu hemen durdurup şuradan abone olabilirsiniz. Ve buradan diğer videolara geçebilirsiniz. Arkadaşlar gelirse videoyu dahil edebilirsem dahil edeceğim. Yoksa videoyu sonlandıracağım. Bir yanda bilgisayarım açılmasını bekliyorum. Oradan montaj yapacağım. Bir yandan çayımı söyledim. Çay içiyorum. Mouse memnun oldum. Bu da çay, memnun oldum. Arkadaşlar ben bunu mesela böyle bir pişlik yapıyorum. İzleyin.
Böyle çayı bir şekerini attıktan sonra bunları iç içe koyuyorum. Arada böyle bir gıcıklarım var. İçe takıyorum. Takıyorum. Soktum. Ve bunu bu şekilde gördüğünüz gibi şeker haline geri getiriyorum. Ve bunu da şekerlerin içine koyuyorum bazen. Olabilir bunlar. Bu da hayatın eğlencesi demektir. Arkadaşlar arada telefonla konuşmamdan dolayı şey yapamadım. Bakalım çay ne kadar, nasıl? Hmm. Öğrenci odaklı bir kafe arkadaşlar. Kastamonu'da gelirseniz önerebileceğim bir kafe. The Corner Cafe. Yani Kastamonu Üniversitesi'ne gelecek olursunuz, Kastamonu'ya gelecek olursunuz. En uygun kafelerden bir tanesidir. Diğeri de Alya'dır. Alya'da beş lira, burada yedi buçuk lira mesela. Çok ucuz. Bayağı bir ucuz. Çünkü her yerde yirmi lira, on beş lira. Ondan dolayı önerebileceğim bir kafe. Kardeş, sen benim videomda niye beni rahatsız ediyorsun? Niye uslu durmuyorsun? Ha? Şimdi tamam ama seni kullanacağım.
Beni kullan.
Seninle biraz uğraşayım. Bak.
Beni kullan nedir ya?
Kullanayım diyor. Kullanır bak, kendisi istiyor. Görüyorum. Diyor beni kullan diyor. Kullanırım. Sorun yok. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Kanalıma buradan abone olabilir. Buradan diğer videolara geçebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.